Çok uykum var. Derse geri geldim.
Still counts as absent.
Should we go? Önce böyle kağıtlara neler istediğimizi yazdık. İşte burada böyle e, seçenekler var. İşte aile, aşk, sağlık, e, işte spor, vücudum, self-care falan böyle. Bunların istediklerimizi yazıp e, üzerine altına da bunlarla ilgili gerçekleştirmek istediğimiz şeyleri gerçekleştirmişiz gibi yazdık. Şimdi de board yapımına geçiyoruz.
Um, no, I'm fine. I think warm.
Herkese selam. Ee, sanırım birkaç dakikadır bugünümü izliyorsunuz. Nasıl geçirdiğimle alakalı. Ama bir durup merhaba demek istedim. Ee, bugün sanıyorum ki otuz Eylül. Aynen, yarın bir Ekim. Ee, bugün otuz Eylül ee, ve bugün günlerden pazartesi. Ben size bugünümü böyle vloglamak istemiştim. Üniversitede bugün sadece tek bir dersimin olduğu bir gündü ama yine de bugünü yarınla birleştirip size bir vlog çekmek istedim. Okul başladıktan sonra nasıl e, seyrinde ilerliyor diye size göstermek istemiştim aslında. Tek bir dersim vardı, o iki saatlikti. Ondan sonra da bir etkinliğe katıldık. Gördüğünüz zaten vision board yapma etkinliği. Zaten ondan sonra da birazcık oturduktan sonra ben eve geldim. Şu an saat altıya geliyor yanlış bilmiyorsam. Gelmem beri kıyafet yıkamadım. Şimdi onları yıkamaya gideceğim. Ama dedim ki acaba siz de görmek ister misiniz? Merak eder misiniz nasıl olduğunu? Arkadaşım var artık benimle birlikte. Artık yalnız değilim. Ee, şimdi çamaşır yıkamaya gidecektim. Ama bugün okulda ya da işte kahve içmedim. O yüzden kendime bir kahve demledim ki kahve içeyim diye. Bu saatler normalde benim kahve saatim. Ama işte bugün içmemiştim okulda. Çok sıcak ama şu anda. Siz neler yapıyorsunuz? Size nasıl gidiyor? Sanırım e, birkaç üniversite bugün başladı. Birçoğu geçtiğimiz hafta başladı. Sanırım bugün de birkaç tanesi yeni başladı diye biliyorum benimle birlikte. Valla benim ilk haftam güzeldi. Pazartesi, salı, perşembe derslerim var. Pazartesi bayağı boş, yani tek bir dersim var ama salı ve perşembe günleri saat ondan altıya kadar falan okuldayım. Bir de şimdi daha farklı şeyler de ayarlamaya çalışıyorum. İşte okulun içerisinde yapabileceğim e, önemli görevler var mı diye onlarla ilgileniyorum. Onların başvurularını yaptığım bir dönemdeyim. Onun dışında adapte oldum. Da düşüneyim, size anlatmak istediğim bir şey var mı? Sanırım şu anda yok. Var. bin abone olduk. Yani bu hatta bin yetmiş aboneyiz şu anda. Aşırı mutluyum. Yani gerçekten bir önceki videoda size nasıl e, bin abone olmamıza yaklaştığımızdan bahsediyordum. Çok mutlu oldum. Yani gerçekten çok mutlu oldum. Bu yüzden hani çok motive oluyorum. Size video paylaşmak benim çok çok hoşuma gidiyor. Böyle çekmek falan. Şimdi bu çamaşır deterjanından iki adet alıyoruz. Böyle. Renk koruyucu ve kir giderici mendilden alıyoruz. Bu bir işe yarıyor mu emin değilim. Ama yine de kullanıyorum. Bunları böyle attık. Bir de yanımıza bunu alıyoruz ki içine sıkabilelim. Çünkü yumuşatıcı koyma yerimiz yok. Sadece deterjan koyabiliyoruz. Böyle bir yerde yıkayacağız ama şu anda içeride insanlar var. Buraya koydum eşyalarımı. Şimdi burada böyle bir ekran var. Benimki Washer iki. Şimdi ona bağlıyor. Standart Eco Wash mı yapıyoruz?
Evet. Sanırım çok detaylı gösteremedim. Çünkü çok e, küçük bir alandı. Bir de fazla insan vardı. Biraz pahalı. Yani üç yetmiş pound biraz bize fazla geliyor. Çünkü bir de kurutması var bu işin. Kurutma da sanırım iki buçuk. Dostlarım, yemek yapmaya geldim. Ama şimdi çamaşırlarımı almaya geri gidiyorum ama size bir göstermek istedim. Bunlar fırına gidiyor. Patates ve iki tane mantar. Burada soslu tavuk var. Ee, burada da mantar ve ıspanak var. Bu ikisini birleştireceğim. Buraya koydum. altmış dakika gösteriyor. Şimdi gidiyorum. Ben yemeğimi yaptım. Yemeği yedim. Üstünden birazcık zaman geçti ve çamaşırlarımı aldım. Şimdi bu çamaşırları katlayacağım. Masaya oturdum ve hem yarının için biraz hazırlık yaptım. Hem de bugünkü derslerime baktım. Hem de birkaç tane form doldurmam gerekiyordu. Onları hallettim. Şimdi saat bir kırk yedi. Yarın çok yorucu bir gün olacak. O yüzden bir an önce yatmam gerekiyor. Okulun bir adet Legal Advice Kliniği var. Böyle ücretsiz hukuk danışmanlığı veriyorlar. Ve bunun için bir başvuru yapmaya çalışıyorum. Eğer kabul edilirsem ya da birkaç gün burada çalışmak zorunda kalacağım. Biraz kararsızım açıkçası çünkü bayağı zor bir iş. Gönüllü olarak yapıyorsunuz. Herhangi bir ücret almıyorsunuz. Yine de bu benim C V'm için ve kendi bu meslekte ilerleyebilmem için çok iyi bir fırsat diye düşünüyorum. Ben şimdi yatıyorum. Bu kadardı. Biraz yoruldum açıkçası. Bugün bayağı yorucu bir gün oldu. Bye. İkinci günün ilk dersine gireceğim. Ama öncesinde şöyle egg muffinlerim vardı dün yediğim. Onlardan yiyorum. Bir de suyumu dolduracağım. Birlikte suyumu dolduralım. Ben çıktıktan sonra bir markete gittim. Atıştırmalık sandviç falan alayım diye. İki saatlik bir boşluğum var. Şimdi kütüphaneye gideceğim. Ama öncesinde minik bir atıştırmalık yapayım istedim. Ay, etraf göstereyim size, çok güzel. Burası bizim okulun sokağı. Böyle aşırı tatlı. Her ne kadar etraf çok güzel olsa da bugün hava bayağı soğuk ya. Bu kadar soğuk olmasını beklemiyordum. Telefonumu iki elimle tutayım da yanımdan geçen herhangi bir bisikletle ödümü koparıyor.
Now, we know there are two types of terms, don't we?
Yine yağmurlu bir günde e, size veda ediyorum. Bugün üç tane dersim vardı. Çıktım dersten. E, çok yoğundu ve aralarda çok sıkışıktı. Gerçekten çok doğru düzgün bir şey çekemedim. Ama işte buna benziyor okul günleri. Daha sonra yeniden zaten gösteririm size. E, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve videolarımı yorum yazmayı unutmayın.